Evet, buyurun. Burada. Siz bekleyin.
İlk oyu kullanıyorsunuz.
Yenge Hanım,
Hadi hayırlı olsun inşallah.
7 Haziran tarihinde yapılacak milletvekili genel seçimleri kapsamında karayolu, havalimanı ve liman gümrük kapılarındaki hazırlıklar dün tamamlandı. Bu sabah saatlerinden itibaren seçim kurulu görevlileri gümrük kapılarında işbaşı yaptı.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hacer Hanım bunların bir iki sandalye.
Gümrüklerde hazırlanan oy kullanma yerleri kapıları sabah saat 8 itibariyle kapılarını seçmene açtı. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı bulunan vatandaşlar oylarını kullanmaya başladı.
Hep birlikte inşallah. Sağ olun.
Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise ikinci büyük kara gümrük kapısı olan Kapıkule'de biri giriş, biri çıkış, biri de gar gümrüğünde olmak üzere toplam 3 sandık kuruldu. Türkiye'ye giriş ve yurt dışına çıkış yapan insanlar oylarını kullandıktan sonra yollarına devam etti.
Var yoksa.
Kapıkule'de oy kullanan gurbetçi vatandaşlardan Almanya'dan geldiğini ifade eden Hüseyin Yorulmaz, bugün ayın 8'i, sandıkların sabah 8'de açılacağını duyduk. Almanya'dan buraya heyecanla geldik. Vatandaşlık görevimizi yapmak için gece yarısından beri burada bekliyoruz. Oy kullandığım için çok heyecanlıyım ve çok mutluyum dedi.
Bugün ayın 8'i sabah saat 8'de açılacağını duyduk. Heyecanla ta Almanya'dan buraya heyecanla heyecanla geldik. Gece yarısından beri burada bekliyoruz. Vatandaşlık görevimizi yapabilmek için. Çok heyecanlıyım ve mutluyum.
Gurbetçi vatandaşlardan Recep Karakaya ise yurt dışı seçmen kütüğünde kaydının bulunmaması nedeniyle oyunu kullanamadı. Karakaya yaptığı açıklamada yurt içinde kayıtlı görünüyorum, gördüğünüz gibi oy kullanamıyorum diye konuştu.
Kullanamadım. Yurt dışında kaydım olmadığı için. Öyle değil mi?
Yani siz yurt içinde mi kayıtlı
Evet, yurt dışında kayıtlıymışım. Demek söylediklerine göre öyle.
Şu anda çıkış yapacaksınız herhalde, Oy kullanamayacak mısınız?
Evet. Kullanamıyorum. Gördünüz işte, kendinize gördünüz yani.
Belçika'dan gelen İsmet Yeşilyurt oy kullandığını, çok mutlu olduğunu belirterek seçimin hayırlı uğurlu olmasını diledi.
Şeyle çok mutluyum. Hayırlı uğurlu olsun.